Fenerbahçe'nin otuz dört yaşındaki yeni transferi Dusan Tadic'i doksan saniyede anlatalım. Tadic hem taraftarları hem de kendi karakteristik yapısıyla takımı havaya sokacak bir transfer. Geçtiğimiz yıl Fenerbahçe yüz yirmi küsur gol attı. Peki bu gollerin kaçını büyük takımlara attı da derbi kazandı ya da hangi kritik maçları kazandı? İşte Tadic gibi, Dzeko gibi oyuncular özellikle böyle maçlarda sahne alırlar ve herkesin havası değişir. Yaşı nedeniyle çok fazla eleştiriliyor ama sakatlık geçirmeden oynaması ve yaptıkları bu eleştirilere en büyük yanıt niteliğinde. Son beş sezonda hem gol sayısı hem asist sayısı yüzün üzerinde. Böyle bir oyuncudan bahsediyorum. Tadic hücum hattının her bölgesinde oynuyor. Tam bir joker oyuncu. Toplu topsuz oyunda çok iyi, disiplinli, takımı ileriye taşıyacak lider oyuncu ve Arda Güler'den sonra takımın kreatiflik sorununu Szymański ile birlikte çözebilecek bir yıldız. Tadic'in çevresinde dribbling özelliği yüksek olan oyuncuların oynaması onun da skor katkısını yukarı çeker. Burada bence Zaha'nın transferi oldukça önemli olacak. Ben Tadic'in dört iki üç birde forvet arkasında oynayacağını düşünüyorum. Tabii yabancı kuralı ve rakibe göre de kanatları da geçebilir. Olası transferleri düşündüğümüzde Dominguez, Szymański, Zaha, Tadic, Kent, Dzeko ya da üç yerli için Ferdi, İsmail ve Mert Müldür'ün de eklenebileceği bir kadro taraftarların yıllardır beklediği bir kadro olmuş olur. Dzeko gibi oyuncularla verkaç yapmayı seven, kanatların koşullarını değerlendiren, kendine alan açan Tadic'in doğru bir oyun kurgusuyla ben Türkiye'de de çift hanelere çıkacağını düşünüyorum.